Kurutucumuz üzerinde 4 tane infrared lamba, 6 tane fan bulunmaktadır. Bazı kalitesiz kağıtlarda ortaya çıkan duman problemini engellemek üzere karbon filtre kullanmaktayız. Böyle bir sistemi herhangi başka bir muadil makinede bulmanız mümkün değil. Fanın önündeki bu karbon filtre ile dumanı elimine edebiliyoruz, eğer dumanlı bir kağıtla çalışıyorsanız. Rehber silindirlerimiz yivli olup kağıdın sağa sola hareket etmesini engellemekte. Bu sayede de düzgün bir sarım sağlamaktadır. 1000 metreye kadar kağıt alabilen şaftlar pnömatik sıkıştırma sistemine sahiptir. Ayrıca elle rahat kavranabilmesi için kauçuk tutucusu vardır. Dişliler güvenlik için kapaklarla korunmaktadır. Kafa temizlik istasyonumuz patentli olup kepler her zaman çalışmaya hazır şekilde beklemektedir. Piyasadaki diğer makineler gibi kep üzerine herhangi bir flaşlama yapmamaktadır. Çünkü flaş için dedike olan özel flaş istasyonlarımız bulunmaktadır. Ayrıca her kafa için ayrı silici bulunur. Yani her kafayı makine tek tek silmez. Bütün kafaları tek seferde silerek temizlik süresini kısaltır. Gördüğünüz gibi süngerlerin bulunduğu flaş istasyonumuz. Ayrıca baskı sırasında flaşlama için ön tarafa gelmektedir. Bu sistem patentli bir sistemdir. 4 seviyeli kafa yükseklik ayarı ile problemli kağıtlarda müşterimiz kafa yüksekliğini istediği gibi ayarlayabilir. Ayrıca kenarlardaki mekanik çarpma sensörleri sayesinde herhangi bir yabancı cisim ya da kağıt kenarlarının kalkmasında oluşacak kafa hasarları engellenmiş olur. 1000 metreye kadar besleme ve sarım yapabilen sistemimiz endüstriyel motor tahrikli olup Redüktör tarafından torku ayarlanmaktadır ve bu sistem invertör tarafından kontrol edilip lineer encoder'dan bilgi almaktadır. Yani basitçe bir aşağıda ve yukarıda sensörle değil, bu gördüğünüz yergi silindirinin her milim hareketini kontrol ederek sistemin hiçbir şekilde dur kalk yapmamasını sağlamaktayız. Makine kaç pas baskı yaparsa yapsın, motor her zaman sabit bir hızda çalışacaktır.